Senin de canın çok sıkılıyor değil mi Tospik? Her şey aynı. Hiç yeni bir şey yok. Canım hiçbir şey yapmak istemiyor.
Niloya. Hadi gel bizim bahçeye gidelim. Oyun oynayalım.
Sizin bahçeye mi? Aha! Bir arabam olsaydı biner gelirdim bahçenize.
Aa, bizim bahçe hemen şurası. Çok uzak değil ki.
Çok uzak Mete, gelemem.
Nasıl istersen Niloya.
Oh, ne çok eşya var. Bunları ne yapayım baba?
Hı? Hı. Şuraya koy oğlum. Yavaş, yavaş. Heh. Tamam. Onu da yanına koy.
Tospik, babamla dedem ne yapıyor orada? Belki eğlenceli bir şeyler vardır. Hadi gel bakalım. Baba, babacığım.
Tatlı kızım benim.
Dede, canım dedem.
Oo. Canım yavrum benim.
Dede, ne yapıyorsunuz böyle?
Biz mi? Ee, eski eşyaları düzenliyoruz.
Aa, eski eşyaları sakladığımızı bilmiyordum.
Belki bir işe yarar diye saklıyoruz kızım.
Hmm.
Ne işe yarayabilir ki?
İzle de gör. Hmm. Bu tahta eski bir kapıya ait. Atmayıp değerlendirirsen oturak olur.
İşte bu çok eğlenceli. Baba, bu tekerlerden başka var mı?
Var tabii. Ne yapacaksın ki?
Yepyeni bir şey yapacağım.
Bir tekerlek buldum babamın çocukluğundan. Tahta bir sıra buldum dedemin anılarından. Aldım tüm parçaları, koyuldum işe. Çok güzel bir araba yaptım kendime. Düt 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 Mete arabama bak. Düt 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 Tospik'im gel Sen de bak. Haydi gelin arabaya köyü gezelim. Canımızın istediği her yere gidelim. Düt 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 arabaya binelim. Düt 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 haydi gelin gezelim.
Yeni, yepyeni bir araba. Aynı babamınki gibi. Düt düt.
Çok yakıştı kızıma.
Canım babam, canım dedem. Çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum.
Güle güle kullan tatlı kızım benim.
Hmm. Hmm.
Niloya dikkatli kullan yavrum, olur mu?
Mete!
Üf, arabaya bak. Nasıl oldu da geldin sen buralara kadar?
Bu arabayla her yere giderim.
Araban çok güzelmiş Niloya.
Teşekkür ederim Mete. Babam ve dedemle birlikte yaptık. Hem de eski eşyalardan.
Peki nereye gidiyoruz yeni arabanla?
Nereye istersen.
Hadi o zaman Ay'a gidiyoruz.
<laughs> Daha hızlı Mete, daha hızlı.